fotoğrafı dönüşte yaparız. yani aynı nokta noktada evet. yaparız gene. Tamam eğer siz öyle derseniz hay hay buraya size bağlayayım ben buradaki tamam, tura başlayalım. Hani fotoğraf Aynen. anlamında. Aile fotoğrafına da çıkmış olsun. Tamam, peki. tamam peki. Yavaş yavaş, yavaş yavaş biz başlayalım. <laughs> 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 sen görmüştün değil mi Çok güzel. Video kaydı e bom, <laughs> <Take raci. gülüyor> Hayır, dahaogi, geliyor. Hayır, İbrahim geliyor. geliyor. Yeah, var bir <laughs> var geliyorlar. artık Araba yapıyor bu sandalyeyi? Sen mi <laughs> Orhan Bey merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler de iyisiniz. İyiyim ben de Çok teşekkürler. Iyi. Ben çekimdeyim şu an. Ziya Bey nasılsınız? Teşekkür ederim. Merhabalar. Sağ Sen nasılsın? İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Sağ ol Hem çekiyorum hem böyle devam. Çok iyi Evet içeri içeriye Şuraya de burada bir resim çekelim. Şöyle şöyle şuraya böyle Allah'ım efendim tamam, öyle, allah'ım efendim ve çirkinler evet. öyle beyler arkaya burada komple ve kuru besiciler diyoruz. Ne İbrahim ne geldi? Ya, ya. Ödül törenimiz var. Burada bir hediyemiz var. Boğazlı olarak bir böyle size. Hayırlı olsun tamam, hediyemiz Başkanım, var. Başkanımız var. Benim bir ricam var. Çabuklaştırmak adına. Hanımefendiler bir öne alalım şöyle hanımefendileri. Çocukları onun önüne alalım. Çocuklar annelerin önlerine. <laughs> evet, Pardon. Pardon. Evet. Hadi arkadaşlar. Ha? Arkaya mı hocam? Tabii beyler arkaya. Beyler arkaya. Beyler arkaya. Beyler arkaya. 180'lik hanım var burada. En genel kaptan yardımcısı. Hadi. Hadi.